Değiştirelim onu.
Ulan düşüyoruz ya.
Efendim
Lan ne yaptın? Beni attınız lan.
Lütfen.
Lan salak beni attın gerizekalı piç. Oğlum gerizekalı Gugu bu beni attı.
Mete Bey çayımız dökülecek lütfen.
Nereye attı ya?
Amını sikeyim suya attı beni.
Mete Bey ne yaptınız? Hemen.
Ya bu nasıl olabilir ben anlamadım. Ölüyordum ya.
Oğlum ben seni nasıl atayım?
Kanka, Böyle bir şey var mı? Suya düştüm amına koyayım. Ben hiçbir şey ellerim sigara içiyordum ben ya. Ya biz sikimde doğru gitsin kanka.
Başkanım hoş geldiniz. Korudum sizi arkadan.
İyi güzel ne güzel korudun ya öyle.
Haline bakın bu nedir ya?
Ya şu şeyi açsa kaçıncı dakikaydı ya? Başkanım <laughs> anamızı siktiniz başkanım dedi yeri.
Buradan çıkıştı o. Buradan çıkışı.
Buranın çıkışı.
Taksici olan yer mi?
Taksici.
Arabalarla çıkılıyor.
Arabayla çıkacağız orada.
Başkanım şöyle bir otobüsümüz var. Halkı
Belediye işi, gönül işi. <laughs> Ulan bu büyük işsizlik bak bu gerçek bak Twitch tarihindeki en büyük işsizliklerden bir diğeri de budur hocam ya. Bununla uğraşıldı oğlum ya. Kaç hafta yani bir de uğraşıldı. Alabilir miyiz?
Bir de senden sakladık abi bunu.
Bir de benden saklıyorlar otobüsleri.
Aman ya Rabbim şu yakışıklılığa bakar mısınız ya? Maşallah maşallah.
Nasıl başkanım otobüs?
Bak sizi fena sikerim bak abi. Bu ne lan, bunu bana göstermediniz?
Maşallah.
Sürpriz.
Göstermedin zaten.
Allah nasıl yaratmış.
Efendim diğer tarafa da bakın.
Ya ben biliyordum böyle bir şey çıkacağını. Bu otobüs otobüs diyorlar da bana bir türlü göstermediler. Oğlum silenler günü niye koydunuz ya?
Başkanım halk çok seviyor o resminizi.
<laughs> Ulukurt Partisi mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 UKP.
Çağrı özlenmedi mi şu content ya?
Ya özlendi de kardeşim. Silenler gün fotoğrafını niye buraya bastınız ya? Burada bile. Şimdi yapılsa kim bilir buraya neler Basarsınız.
seviyor.
Gıda gaz.
Burada bir ambulansımız ve bir tomamız var efendim, bir eylem olmasına
Ya şu Soner'in taksiyle gelip o kısmı merak ediyorum.
Çıkışta hemen.
Güzel.
S600'e çay.
Terbiyesiz.
Sığdım.
Maşallah.
Gugucuğum.
Efendim başkanım.
Lan Toma bize sıkıyor ya.
Su gibi gidip su gibi gelelim diye başkanım.
Ha o anlamda mı?
Yolumuz açık olsun.
Gidip gelsinler yeni onu taşımalar. Bak bak bak. Bu ne ya tak lan?
Ne oluyor, ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar dönelim.
Aman tanrım.
Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Başkanım hoş geldiniz başkanım.
Lan niye önümüzü kesiyorsun?
Başkanım bu Uberciler anamızı çıktı başkanım. Başkanım kurtarın.
Asla amına koyayım ya. O dönemde
Şu sirenleri bir kapatın ya, kafa şişiriyor.
Koptum, boğuluyordum amına koyayım, mideme şey geldi. Kapat lan sireni.
Kurban olan başkanım, kurban olan.
Dur bakalım, kalk bakalım. Adın ne senin?
Cemşit başkanım. Cemşit Ticari.
Şimdi Cemşitçim.
Ticari.
Şimdi Cemşitçim. Uber'le alakalı danışmanlarım not alsın. Yağmur Hanım notumu alın.
Alıyorum evet başkanım.
Notu alın. Arkadaşın da bilgilerini alın.
Alıver. Ekmek yiyemiyoruz başkanım.
Yiyeceksiniz. Şimdi siz kaç kişilik bir ailesiniz Cemşitçim?
Başkanım şurada durağımız var. Şu an 4 tane taksimiz kaldı.
Ha.
Başka da kalmadı.
Peki ben bu Uber'i kaldırırsam oylarınızı bana verecek misiniz?
Başkanım oyum sana zaten. Bir daha veririm.
Tamam. Ben de sana söz olsun Uber'i yasaklatacağım.
Aa, Söz buradan çıkmış.
sen rahat ol.
Hoş
tamam. Aa, ilk sana sözü ben vermişim.
Şinaut.
Ara söz.
Geldiniz.
Tamam canımsın. Canımsın. Çay verelim, ikram edelim. Gugucum çay verelim, ikram edelim kendisine.
Tabii.
Allah razı olsun. Durakta sizin çaylardan içiyoruz.
<laughs> Çay verelim. Hadi bak biz nasıl tutuklanmadık ya bu. Tövbe estağfurullah. Çok ama güzel soft göndermeler vardı abi. Çok ekstrem aşırı göndermeler yoktu tabii ki ama yerinde göndermeler vardı. Keyifliydi. Bakalım. Hadi bakalım. Selam söyle.
Şu oyuncağı da al, şu oyuncağı çocuğuna verirsin.
Çocuğu da ver. Hadi bakalım. Hadi.
Gidelim başkanım.
Biraz dikkatli sürsene ya. Önümüze kimin çıkacağı belli değil. Dikkatli sürsene. Mete.
Emredersiniz efendim.
Bir dakika dur. Konvoy dursun.
Başkanımın kapısı açık kaldı.
Kapım açık benim.
Kapıyı kapatalım başkanım.
Mete. İn arabadan bir dakika. <laughs> Dön bakalım bana. Bu dört yol trafiklerinde falan birazcık dikkatli sür, tamam mı koçum?
Emredersiniz efendim.
Siktir git şimdi düzgün mü?
Mete Bey iyi misiniz Mete Bey?
Efendim iyiyim.
Ya Hasan siktir ben açalım kapımı bırak.
Zevkten dört köşe RP yapıyor ya.
Ön kapıyı açalım zekalı.
Bu ekip anları
O şeyi bekliyor bu oyundan sonra teşkilattan abi şeyi bekledi. O Rize Gençlik Kolları'nı oynuyordu o dönemlerde. Oradan bir başkanlık kopar mı acaba diye.
Referans olarak attı bu videoyu.
Aynen referans gönderdi bunu. Allah Allah.
Devam edelim. Sıkıntı yok, devam edelim. Cemşit'in bilgilerini aldıysan ona bir soruşturma açtır.
Yaspi çok teşekkür ederim.
Öyle önümüzü kesmek kolaymış. Bizden başka diğer partiden gitmişçesini açtır. Bak bakalım vergilerini falan verdiriyor muymuş?
Hemen araştırıyorum başkanım.
öyle Gelsin, Uber yasaklansın demek yok. Konuşmak kolay konuşmak. Yapacağız dedik, yaptık. Biz biliyoruz bazı şeyler dedik, bildik. Zamanı geldi.
İnşallah.
Bizi yıldıramayacağınız. Bizi yıldıramayacağınız. Ulukurt Partisi.
Eylem açsana, eylem vardı.
Başkanım konvoy
Ulukurt Partisi.
Eylem de çok iyiydi.
Eylem çok iyiydi.
Eylem Devamında değil mi?
şeydi.
Aynen ileride.
Evet, güzergahımızı ve programımızda şimdi neler var Gugu? Anlat bakalım şimdi tam olarak.
Başkanım, şu an esnaf ziyaretine gidiyoruz. Bir tane esnafla güzel bir poz verip.
Ha, görüntü mü verelim?
Evet, insanlara böyle bir şey yapmamız lazım. Yani ne kadar Evet, halkın adamı.
anladım, halkın adamı.
Sırf onun için gidiyoruz, yoksa ne işimiz var dışarıda?
Zaten ne işimiz olur amına. Şimdi gittiğimiz yer para mara istemez şimdi bizden. Onu konuştunuz mu daha önce? Ayarlı mı?
34-54'ten tüm birimlere, 34-54'ten tüm birimlere kırmızı kod.
Ne oluyor? Ne kırmızı kodu?
Bu da Google'un ilk siyaset yayınıydı, evet.
Her şey burada başladı.
Konvoy yavaşlasın.
Ay ne oluyor?
İkinci, üçüncü güzergahımız yok mu bizim kaçak güzergahımız?
Var, değiştiriyoruz.
Güzergahı 8 kere değiştirin güzergahı.
İki tane jip öne gelsin, tek başkan yönde.
Sigarayı da söndür amına koyayım.
Pardon başkanım.
Söz ver bir daha hiçbir şeyine. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Arkadaşlar tamamen oyun amaçlı. Bu özentilik yani, başka bir şey değil. Özendik yaptık arkadaşlar. YouTube'lara özendik. Bu bunun projesidir. Onu baştan söyleyeyim lütfen. Bu bir oyun yani. Sakın kesinlikle yargılanmazsak çok teşekkür ederim.
Başkan geliyor kaldır, başkan geliyor kaldır.
Hey, ne oluyor?
Geliyor kaldırın.
Ne oluyor bu, ne ya böyle?
Başkan geliyor.
Bak Hasan'ın, evlat kolay gelsin. Bak Hasan'ın oynadığı tipe bak.
Kim başkanın ya?
Ne diyor lan bu? Bu kim?
Başkan geliyor.
Evlat kolay gelsin.
Kim başkanın ya?
Ne diyor lan bu? Bu kim?
Ne? Başkanım, başkanım, pardon.
Ne diyor bu?
Böyle bir yakışıklılığa.
Başkanım saygılar, hoş geldiniz.
Terbiyesiz adam.
Hoş geldiniz başkanım.
Ne diyor ya bu?
Ne diyorsun ya?
Uzun zamandır görüşemedik. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz başkanım ben bir seyyar satıcı olarak başkan geliyor kaldırın.
Evet.
Başkan geliyor kaldırın. Burada daha siftah yapamadık. Başkan geliyor kaldırın. Geliyorlar böyle konvoyla, siz yokken de geliyor. Başkan geliyor kaldırın. Ben de dayanamadım, isyan ettim dedim, amını sikeyim dedim o başkanın artık. Amını sikeyim dedim başkanın. Başkan geliyor kaldırın.
Bu ne diyor ya?
Baksana etrafa bir tane insan mı var?
Bunu da
Bir tane insan mı var başkanım?
Bu orospunun NPC'leri kaldırmışlar.
Bir tane köfte satamadık. Abi tamam abi. Pezevenklik mi yapayım başkanım ben bu yollarda?
Senin tamam. Senin derdin ne anlat. Derdini anlat.
Aç mı gezelim başkanım?
Senin derdin ne anlat bakalım.
Katma değer vergisi, ÖTV, TRT vergisi.
Ha. Evet.
20 liraya zaten köfte satıyoruz. 90 liraya alıyoruz kıymanın kilosunu başkanım. Daha siftah yapamadık, al buyur.
Evet. İyiymiş lan o zaman.
Bak bir tane insan yok etrafta.
Doğru.
Ama belediye işi gönül işi bak.
Bunlar da geliyor, başkan geliyor kaldırın. Başkan geliyor. Neyi kaldırayım?
Bak esnaf kardeşim, bak otobüsün üstünü oku. Bak belediye işi gönül işi.
Bak esnaf kardeşim. Bak esnaf kardeşim. Benim en başından beri Ulukurt Partisi olarak esnafın yanında olduğumu sen bilmiyor musun? Sen biliyorsun. Doğru mu? Biliyor musun?
Başkanım ben iki dönem Ulukurt Partisi'ne oy verdim. Daha şimdi siftah, bugün siftah yapamadım, saat 9.30.
Evet.
Daha bugün siftah yapamadım başkanım. Akşam hava karardı.
Ne kadar köfte ekmek ne kadar?
20 TL başkanım, kesin bir tane. Hemen bir dakika.
Bir köfte ekmek ver bakalım çocuklara.
Hemen atayım başkanım şuraya.
Başkanım önden ben yiyeyim de zehir falan koyabilir.
Ha, önden Gugu bir yesin bakalım. <laughs> Videonun 5 yıl yatarı var diyor.
Şu dükkanın önünü açar mısın kardeşim?
<laughs>
Koruma. Şu arabalarınızı bir çekin ya. Siftah yapamadık diyorum ya.
Ama yok. Esnaf kardeşim.
Çeker misin şu arabaları?
Esnaf kardeşim. Şimdi
Bu otobüs de burada. Dükkan görünmüyor başkanım. Böyle iş mi olur? Gözünüzü seveyim ya.
şöyle. Senin dertlerini anlıyorum. Senin gerçekten bütün dertlerini çözmeye geldim. Senin bütün dertlerini çözeceğim. Vergini ödüyorsun.
Diyorum.
Hı. Şimdi
Anlamadık başkanım, ödüyor muymuş?
şükür etmeyi de öğrenmemiz de lazım.
Bak kapattı.
Bak şükür. Her şeyden önemli. Bu arabayı aldın. Buraya koydun. Bu arabanın burada durmak için bir belediyeden izni var mı bu aracın?
Var başkanım. Yerel belediyeden iznimi aldım. Doğru mu? Doğru mu Koruma Bey?
Sordurtalım.
Müziği kapatalım arkadaşlar. Bin kez mi söyleyeyim ya?
Abi şu otobüsü çek, gözünü seveyim. Beyefendi otobüsü çek, biraz geri çeker misin? Kapatmayın önünü.
Şimdi sen burada tacos, brutos, quesadilla, tortas yapıyorsun. Doğru mu?
Başkanım aslında biz arabayı öyle satın aldık.
Nerede bizim Adana kebabımız? Nerede Adana kebabımız nerede? Lahmacunumuz nerede ya?
Başkanım arabayı öyle satın aldık. Bakın bıyığımı da bilerek ben kasten böyle bıraktım. Daha fazla satarım diye. Normalde ben köfte ekmek satıyorum başkanım. Statların önünde köfte ekmek satıyordum.
Tamam. Senin ne ihtiyaçların var?
Tükürük köfte.
Senin ne ihtiyaçların var? Onlardan bahset.
Tükürük köfte.
Başkanım 20 bin lira borcum var.
Bir dakika. Kaç lira?
20 bin lira borcum var başkanım, nacizane. 20 bin Türk lirası.
He.
Acil de ödemem lazım. Bugün de pazartesi, çarşambaya kadar benim ödemem lazım. 20 bin lira
20 bin lira borcu mu var?
Arabamı alacaklar başkanım, 20 bin lira ödemezse.
Alsınlar.
Arabamı abi, iki tane çocuğum var başkanım, Allah
Yo, alsınlar.
Başkanım, çekeyim arabasını.
Al, kaldır arabasını, kaldır. Terbiyesiz. Burada başkan geliyor, başkan. Küfür ediyorsun burada başkana. Ağlama lan gözümün önünde. Kaldır götür arabasını. Nasıl kaldırdın lan
Kaldırdılar ama.
Dövün bunu. Dövün bunu, atın.
Araba hemen yok oldu lan. Oğlum çok gerçeğe çok yakın yapmışız. Koskoca araba bir anda yok oldu lan.
Başkanım abi yapmayın. Yapmayın.
Zekalılar birbirinize vuruyorsunuz.
Tamam başkanım, hallettik esnafı.
Alın.
Evet, tamam.
Koruma, yanlışlıkla bana vurdun, koruma.
Esnafı hallettik, tamam, aç kapıları.
Ambulans, ambulans ilgilen.
Tamam, daha vurma gerizekalı, bilincini sildirtir.
Başkan geliyor, kaldır.
Pardon başkanım.
Ağlama lan. Bir de buna soruşturma hazırla.
Başkanım.
Bir dakika dur dur.
Çabuk çabuk.
Dur dur bir dakika çekil, bir dakika çekil. Kaldırma. Vurmayın. Lan git serseri. Buraya açıyorsun ergene buraya açıyorsun. Vergini ödemiyorsun, bir şeyini ödemiyorsun.
Terbiyesiz.
Serseri seni.
Ben vurdum, siz vurmayın.
Kaldırın. Senin valla.
Vurdu.
Gerizekalı.
Kimsin?
Başkanım adam öldü mü? Ölmez ölmez. Onun bir hafızasını temizleyin, onu gönderin. Gugu, ilk geldiğim anın fotoğrafını aldınız mı? Tamam, onu servis et. Basına servis et.
Tamam.
Halkla bütünleşti olarak. Yağmur Hanım açar mısınız? Tamam, kapıyı demedim ya. Kapıyı açar mısınız demedim.
Açtım başkanım, fark etmediniz mi?
Tamam, bunu alın atın. Devam edelim. Konvoy bozulmasın, devam edelim. Nabız var diyor.
Tabii başkanım.
Güzel, tamam.
Otobüs ne yapıyorsun?
Belediye işi gönül işi.
Şimdi bir grup sinirli ayaklanma var, oraya uğruyoruz.
Evet başkanım.
Bu köfteci Yusuf muydu? Kimdi lan bu?
Köfteci Nuri.
Köfteci Nuri'nin arabayı al. Senin kuzenler var diye iş istiyorlardı hani, senin kuzenin çocukları. Onlara ver.
Tamam, çok teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Ne demek?
Başkanım siz sakin olun lütfen, stres yapmayın.
Ya gerginleşiyorum Yağmur.
Kötü etkiliyor sizi.
Yok, bazen gerginleşiyorum ama. Bazen gerginleşiyorum.
Lütfen gerginleşmeyelim.
Ha. Ya bir şey söyleyeceğim Gugu.
Maazallah, Allah korusun.
Rol dışındayım da.
Rol dışı mısın?
Rol dışında biz bu Nuri'yi öldürmeyecektik. Niye böyle gelişti rol? <laughs> Gaza geldim, anasını sikim gaza geldim. Yemin ederim bana gücün kontrolümü kaybettim ya. Kontrolsüz bir güç geldi bana yani. <laughs> Neyse sıkıntı yok.
Rol içindeyim.
Burada başkan geliyor ya. Ulukurt Partisi'nin başkanı burada. Başka tamam ya.
Onu ben Esnersin.
Diyorum ya. De girsin.
Beyler.
Terbiyesiz.
Emredersiniz.
Tayfasının ehliyeti var mı Gugucuğum?
O da burada biz uçağa mı gidiyor?
Hadi başkanım.
Yok bu ayaklanma
ekipten atacağım ya. Vallahi.
Çarpma çarpma.
Bir dakika.
Hani bir ayaklanma vardı. Nerede o?
Allah'ım sen koru yarabbim.
Ayaklanma yok burada.
Amin.
O ayaklanma nerede oluyordu?
Pis.
2'de herhalde. 2'ye geçsen 2'de herhalde o.
Gel buraya gel.
Gerçekleştirdiniz.
Toma'yla müdahale ediyorduk, Toma'yla.
Ha, sağ üstte 2'de herhalde o.
Evet burada çatışıyorduk.
Değerli arkadaşlar.
Sizin için
Evet efendim. Arkadaş.
Çok seneler evvel konuşmuştuk bunu.
Geçmişte kaldı herhalde.
Tabii efendim.
Geçmişte aynen.
Sarı aracın aşağıda.
Aynen bunun başında.
Burada.
Milyon dolar verdik.
Buna 20 milyon dolar mı verdiniz?
Devam ileride. az daha ileride.
Evet, altın yumurtluyormuş.
Bu mu? <laughs> Kaç milyon dolar aldık biz bunu?
20 milyon dolar.
Yumurtla lan.
Aynen abi, domuzlar kaçıyor.
Google söyle yumurtlasın.
Yumurtla lan.
Ya oğlum siktirin gidin.